Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen'le Müzik Keyfi başlıyor.
Ses ver İstanbul!
Respect, kalk ayağa. <laughs>
İstanbul en yüksek sesini ver!
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşam hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, rengi kalmamış ki kiminin engin, denize lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim, kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim, kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline, elekte ellelenin, hayata ağlamaklı başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi düşünenin. Düşenin de su olmamış ki batanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak. Her sonuçta pay kapmak, dünya kralı olmuş, taştan bozma kalplese hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşı soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki rengim ben.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aleme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben.
İstanbul ses ver! Çok kısa, çok kısa bir şey söyleyeyim. Çok kısa bir şey söyleyeyim. Ceza ile aynı yol arkadaşlığı yapmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen'le Müzik Keyfi sona erdi.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aleme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben.